Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Bengüsu. Bu programda sizlerle dünyaca ünlü markaların çok bilinmeyen etkileyici hikayelerini marka efsaneleri başlığı altında inceleyeceğiz. Bazen sokakta, bazen metrobüste, bazen AVM'de ve daha birçok farklı yerde karşımıza çıkan markaların isimleri, logoları, hikayeleri nasıl ortaya çıktı? Bu arada videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bugün 1926 yılında Belçika'da Joseph Drapes tarafından kurulan dünyanın en lüks ve en itibarlı çikolata markası Godiva'nın hikayesinden bahsedeceğiz biraz. Godiva, Amerika pazarına ilk girdiği günden bu yana premium çikolata kategorisindeki liderliğini sürdürmüştür. Bugün Godiva 100'den fazla ülkede 600'den fazla butik ve mağazaya sahip. New York'tan Paris'e, Tokyo'dan İstanbul'a dünyanın en iyi el yapımı çikolatalarını sunan Godiva, Lady Godiva'nın kalbi ve Joseph Drapes'in ustalığıyla eşsiz lezzetlerini hazırlamaya ilk günkü gibi devam ediyor. İsminin üstünden yüzyıllar geçse de ilham olmaya devam eden ve yoksullar adına büyük bir direniş öyküsü olan Lady Godiva'nın hikayesinin bir kadının ince ruhunun güçsüzlük alametine değil de cesaret ve kararlılıkla harmanlanan bir halk kahramanına dönüşebilmesinin hikayesi var. Peki ya ünlü çikolata ustası Joseph Drapes'in birçok ünlü markanın da yaptığı gibi kendi ismini markasına vermek yerine Lady Godiva'nın onuruna Godiva ismini vermesinin altındaki hikaye neydi? 11. yüzyılda yaşamış efsane güzel Lady Godiva'nın eşi, İngiltere Coventry şehrinin lordu Leofric, kentin ekonomisini güçlendirmek için vergileri ağırlaştırmıştı. Halkının ne kadar çaresiz olduğunu gören Godiva bu ağır vergileri kaldırmak için kocasına baskılar yapacak ve bu baskılardan bunalan Lord Leofric eşinin asla kabul etmeyeceğini düşündüğü bir teklifi ona sunacaktı. Lord eşinin ne kadar muhafazakar olduğunu biliyordu. O dönemde insanlar çıplak kadına bakan erkeklerin yanacağı inancını taşıdığından Lord'un teklifine göre Godiva çırılçıplak bir şekilde ata binerek bütün şehri dolaşacak, eğer o çok sevdiği halka ona bakmazsa kocası vergileri kaldıracaktı. Fakat Leofric'in hesap etmediği bir şey vardı. Lady Godiva halkı için bu teklifi kabul edecek kadar cesur ve inançlı bir kadındı. Lady Godiva sabah saatlerinde Coventry sokaklarında at üstünde çırılçıplak gezerek koca şehri dolaştı ve bir tek perde bile onu görmek için aralanmadı. Bu durumdan haberdar olan halk, Lady Godiva'nın kutsal amacına duydukları saygı ve minnetten o gün asil bir davranış sergileyerek bir gün önceden dükkanlarını kapatıp evlerinin perdelerini çekecekti. Lady'nin onurunu kırmamak için kimse koca bir gün sokağa dahi çıkmadı. Tek bir istisna olarak merakına yenik düşen ve Lady'ye bakma cüretini gösteren Tom isimli bir gencin gözleri yanmış ve bu durum İngiliz edebiyatına Peeping Tom yani Röntgenci Tom olarak geçmiştir. Bu olayların sonucunda ise Lord eşine verdiği sözü tutup koyduğu vergileri kaldırmıştır. Boyun eğmeyen, haksızlık karşısında direnen, özgürlüğün simgesi olan efsane kadın Lady Godiva, çarpıcı, etkili, tutkulu bir isim arayan çikolata üstadı Joseph Drapes'in aradığı isim olacaktı.
Hatta Drapes bu olaydan çok etkilendiği için markanın logosunu da at üzerindeki çıplak kadın figürü olarak seçecekti. Bir bakıma kapitalizme karşı bir direniş simgesi taşırken, reklam pazarlamasının bir sonucu olarak ironik bir şekilde Lady Godiva'nın efsanesi uzun yıllar boyunca dünyanın en lüks çikolatalarından birinde hayat bulmuştur. Her ne olursa olsun kadın gücünü, kararlılığını ve cesaretini böylesine efsaneleştiren bir hikayeyi markasında yaşatan Godiva'yı 2007 yılında ülkemiz şirketlerinden Ülker grubunun alması, küresel çaptaki gücümüzü gözler önüne sermiş ve kadın hikayelerine sahip çıkan bir markayı en yerel şirketlerimizden birinin alması gururlanmamız için bir sebep olmuştur. Godiva'nın adını reklamlarda çok sık göremesek de geçen yıl tam da bu zamanlarda yapmış olduğu bir reklamla birçok izleyicinin, tüketicinin ve hedef kitlesinin beğenisini kazandı. Bazılarımız bu reklamı daha önce görmüş olsa da bilmeyenler için bizler yine de söyleyelim. Godiva'nın yapmış olduğu harika bir kare reklam filmi izleyenlere Godiva keşke daha çok reklam yapsa dedirten cinstendi. İzlemek isteyenler için açıklamaya linkini bırakıyoruz. Bu bölümlük bizden bu kadar. Umarım videoyu beğenmiş ve şimdiye kadar kanalımıza abone olmayı unutmamışsınızdır. En etkileyici marka efsaneleriyle tekrar karşınızda olmak üzere, hoşça kalın.